kaldı. <laughs> <laughs> bu film beni hiç korkutmuyor, hiç! Aa, beni çok korkutuyor. Aa, ay, ay. Baba, baba. Bu nasıl bir olsa hiç gerçekçi değil, hem de hiç. Tamam çocuklar, biraz uyusak iyi olacak. Bu gece hepimiz Cleo'nun canavar kostümü balısına dair. <laughs> Çocuklar yoksa siz bir demet korkak geri misiniz? Ne yani? Piyamızda kuşuymuş. <laughs> Bu <laughs> sıranın hoş geldiniz! Ne istemiştiniz acaba? Hiçbir şey istemiyoruz. Ben Doktor Boris Monson'un torunuyum. Ve onun işini yürütmek için buradayım. <laughs> doktor Monson'un işini mi? Bu parlak soğuk peki. Aa, ben Hilda, genç doktor Nelson'un güvenilir asistanı. Sen gidersin, ben de ki, Ne dersin, şehre dansa gidelim mi tatlım, ho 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 ho! Gevezeliği keselim, işimize bakalım, hadi! Benim bağışlayın Doktor Monstro! Lütfen içeri gelin ve başlayalım! <laughs> Bu taraftan lütfen! Laboratuvarımız efendim! Hmm hoş bir yer! Peki, canavar nerede? Bu taraftan gelin lütfen. Zindandaki bir prizde. Buradan gelin lütfen. Asıl sesiniz usta ama ben de bir şeyler bilirim bu hususta. <laughs> Maestro! Wow! Çok hoş görünür! Uzun içinde öylece duruyor. <laughs> Onu yukarıdaki laboratuvara çıkaralım. Böylece işimiz daha rahat yaparız. Ne düşünüyorsun Hilda? Sanırım onu yeniden buzdolabına koymalıyız. <laughs> Büyük babamın günlüğünde şöyle diyor... ...Igor, içinde iyi bir beyin olan kavanozu düşürdü... ...Sonra başka bir kavanoz çaldı ve içine güvercin beyni koydu. Ve bu da monstraya konan beyindi. Bir güvercin beyni mi? <laughs> Aa, hayır! Kapıda biri var! Bu polis elektrisi, Exo! Hep birlikte yukarı çıkıp onu görelim. Ve sakın unutmayın... Monstro hakkında tek bir kelime bile yok. Ne yardımcı olabilir miyim? ben dedektif Hector ve sizinle... De... Biliyorum, biliyorum Monstro için geldiniz. Wow! Monstro'dan bahsetmeyin demiştim. Hmm. <laughs> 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 ah, kapı için üzgünüm. Ah rüzgardan olmadı! Eğer şüpheli bir şey görürseniz, beni arabanızda isteyorum, lütfen. Aa, yani,

başardın doktor! Başardın! Aa, bak, sadece parmağı kıpırdıyor, o yaşıyor! Aa, yemekte ne var? <laughs> başardık, başardık! Canavar yaşıyor, yaşıyor! <laughs> Aa, ben çok açım! <laughs> <laughs> ah, turna balı. Hayır hayır, bekle bekle, hayır. Hayır, hayır, imdat. Turna balı. Ay, turna balı.

Buralarda bir canavarın turna balığı bulabilmek için ne yapması gerek? şimdi sen söyleyince ben de biraz acıktığımı fark ettim. Ne dersin sen ve ben birlikte gidip bir şeyler yiyelim mi? Bu kulağa çok hoş geliyor. <laughs> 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 turna balığı. Peki ya biraz sardalya ya ne dersin? Bakalım <laughs> içeride yiyecek bir şeyler var mı? Eee, umarım çünkü midem kuruzlamaya başladı. Ha, şimdi gerçeği istiyorum. Monstro nerede? Ha? Size daha önce de söyledim. Monstro falan yok. Eee, taklidim. Monster of O şu canavar mı yani? Turna balığı. Ya yemek ya. Çabuk, çabuk atlayın. Hadi, binin çabuk, hadi, çabuk. Ya yemek ya. olacağız? Her benim bir yolunu bulmalıyız, ne olacak? Aşağı inmek mi? Hayır, Igor, henüz değil! Siz aşağı indirme, hayır! Aa, Aa merhaba! Hayır. Hiç ketçabınız var mı acaba? Aa, hayır, imdat! Hayır, imdat! Hayır, hayır, canavarlar bizi yiyecek, hayır, canavarlar bizi yiyecekler, yiyecekler, hayır! <laughs> oh, ya o da bir rüyaymış! <laughs> evet, bekleyin geliyorum! Sürpriz! <laughs> Ay, aa! Oh. Maskeli balo için yaptığım kıyafet değişikliğini nasıl buldun Bu harika, monstruoz, şey, işte şey, mongo! Sen ne olarak gideceksin Rıfrat? E, ben sanırım tavuk kılığında gideceğim. <gülüyor> <gülüyor>